Dın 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 dın. Dın. <laughs> Görevimiz tehlike.
Kahvemi içtim de geldim.
<laughs> Afiyet olsun.
Herkese selamlar.
Merhabalar, nasılsınız?
Umarız iyisinizdir. Bizler iyi olmaya çalışıyoruz. Sağlığımız yerinde.
Çok şükür.
Herhangi bir sorunumuz şu an için yok.
Bu arada ne oldu bebeğim?
Elif Hanım kar yağışına bak.
<laughs>
İstanbul'da bugün acayip kar başladı. Dün akşamdan beri kar tepeye yağıyormuş. Bir buçuk metre olmuş.
Pamuk pamuk yağıyor şu an. Şöyle büyük büyük, iri iri.
Bizim hayvan da kapıda bizi bekliyor. Bir an önce hazırlayıp onu da <laughs> artık e, bu hafta sonu için kar kampına gitmemiz gerekiyor Elif Hanımcığım.
Galiba. <laughs> Bu arada kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın.
Muhakkak da her videomuza yorum atın arkadaşlar ki biraz biraz yukarıya çıkmaya çalışalım.
Please.
Yoksa bu YouTube bizi falan üst plana atacak durum yok. Kendi kendimize geberik şekilde devam edeceğiz.
Bu videomuzda arkadaşlar çok fazla sorulan sorular üzerine çekmek istedik.
Aslında yirmi bin abonede yapacaktık. Sözümüz oydu ama yirmi bine gelemiyoruz. Yani gelemeyince de dedik ki artık bunu bir, bir şekilde halledelim. Aradan çıksın. Merak ettiğiniz ne varsa açıkçası arkadaşlar yorumlara yazarsanız oradan da devam ettirelim cevap vermeye. Artık bizimle ilgili merak edilen, sorulan şeylerde de biz insanları bu videoya yönlendireceğiz ki buradan tüm cevaplara <laughs> ulaşabilsinler.
Sorulardan bir tanesi, kaç yaşındasınız? Biz seksen altılıyız, otuz sekiz yaşındayız, hatta otuz dokuza giriyoruz bu sene.
Artık orta yaşlıyız. İlk sorumuz buydu. <laughs> İkinci en çok merak edilen şey ise e, değirmenin suyu nereden geliyor? Şimdi bizim bir danışmanlık şirketimiz var. Yıllardır da onu devam ettirmeye çalışıyoruz butik yapıda. Şirketlere yabancı dil eğitimi sağlıyoruz. Buradan da eğer bizi izleyen insan kaynakları veya eğitim bölümünde çalışan arkadaşlarımız varsa en kötü dil eğitimi konusunda bizlerden de bir fikir alabilirler.
Hatta ücretsiz demo dersimiz var. Mutlaka onu da sunmak isteriz sizlere.
Evet, yani gelir kaynağımız burası. YouTube'dan herhangi bir şey kazanmıyoruz.
Bu arada arkadaşlar benim eski mesleğim aşçılık. Baba mesleğidir benim aşçılık. Ben sonradan başlamıştım, okulunu okumuştum. Tam şeflik yaparken bir dönem Gürcan Bey'le tanışmamızdan sonra birlikte çalışalım, kazanalım, gezelim, birbirimizi göremiyoruz <laughs> dedi. Ve öyle birlikte çalışmaya başladık. iki bin on sekizden beri de birlikte çalışıyoruz.
Evet.
E, iki bin on yedide başladık kampa arkadaşlar. Çadırla başladık. Başka hiçbir şeyimiz yoktu. İlk olarak sadece matımız, tulumlarımız, çadırımız.
O kadar.
O kadar.
Yani sandalyemiz bile yoktu.
Evet, başta <laughs> her şeyimizi matın üstünde. Yatarken matı kullanıyorduk, otururken matı kullanıyorduk, yemek yerken matı kullanıyorduk. Böyle bir bank falan bulursak çok şanslıydık.
Bir motorumuz vardı full krediyle aldığımız. Sonra onu sattık. Başka bir motora geçtik. Gene başka bir dostumuzun adına krediyle onu aldık.
Ve aslında bizim yaptığımız iş de minimalist şekilde devam ediyor. Biz her şeyi hesap edip de gidiyoruz. İnsanlara araba, karavan ultra lüks gözüküyor ama bunların hepsini biz çok böyle makul şekilde edinebildik. Şu an imkanımız, olasılığımız falan yok bunları alabilmeye. Bir trafik kazası geçirdik. Kaskosundan aldığımız motosikletin parasıyla hiç unutmuyorum iki bin yirmi altmış iki bin lira almıştık. altmış sekiz bin liraya da biz arabayı aldık.
Yani o motor kazası da arkadaşlar bizim dönüm noktamız oldu bu arada. <laughs> Kafasında dokuz tane zımba vardı. Köpücük kemiği kırılmıştı.
Buradan e, şunu da söylemek istiyorum. Bazı abilerimiz var. İşte kuaför olan abilerimiz var. Selamlar. Dikkat ediyorlar tepen açılmış diye. O tepemin açıklığının bir kısmının sebebi aslında asfalta kafamı sürtmemdir.
Evet.
Yani <laughs> orayı tamamen yok ettim ben. Yoksa öyle bir açıklık yoktu bende. Kazadan sonra o iş çok daha <laughs> yüksek versiyonlara çıktı. Orası yarık, arkası yarık falan derken bir keltoşluk söz konusu.
<laughs> Keltoşu hiç beklemiyordum.
Keltoş kaldık Elif Hanım, ne yapalım?
<laughs> Yerim senin keltoşunu.
Artık <laughs> yaşımız da gitti.
<laughs>
Yapacak bir şey yok.
Gelmişiz otuz dokuz yaşında, neyse. Ya hiçbir şey göründüğü gibi değil aslına bakarsanız.
Evet.
Yani bunlar senelerdir birikimlerimiz, almaya çalışıp da böyle gıdım gıdım aldığımız şeyler.
Karavanı da hatırlarsın. Arabayı mı değiştirelim, karavan mı alalım dedik. yüz otuz yedi bin liraya, yüz otuz sekiz bin liraya ilk karavanımızı almıştık.
Evet.
Yani arabayı satsak, üstüne koysak üst modeline geçebiliyorduk. O kıvamda bir şeydi o zaman. Şimdi zaten onu da alabilme imkanımız yok.
Evet.
Satmaya çalışıyoruz, satılmıyor. Satma sebebimiz de şu: maliyetleri çok arttı. Yakıt masrafı, arabanın bakım masrafı, bize çıkarttığı zorluklar çok fazla üst noktaya gitmeye başladı. Ve artık bunu karşılayacak durumumuz da yok.
Evet.
E biz de doğal olarak elimizden çıkartıp daha minimalist bir şeyle devam etmeye çalışacağız. Şimdi hafta sonu çıkalım diyoruz. Onun hesabını yapıyoruz. Çıkarsak nereye gidelim, nasıl gidelim, e, maliyet konusunu nasıl yapabiliriz? Bunu da şey gibi düşünmeyin, ağlıyorlar gibi düşünmeyin. Biz neyse onu söylemeye çalışıyoruz sizlere. E, her şeyi açık oynamaya çalışıyoruz ki mümkün olduğunca bizleri de tanıyın, bilin.
Evet.
Ne şekilde insanlar olduğumuzu da bilin yani.
Başka çok merak edilen sorulardan bir tanesi nerelisiniz? Ben baba tarafı Bulgaristan göçmeni, çok eski göçmenlerden. Çanakkale'de doğmuş hatta babam. Annem Trabzonlu ama Karasu'da doğmuş büyümüş. Hiç asla gitmemiş oraya. Ben burada doğdum büyüdüm. Gürcan Bey.
Ben de zaten anne benim Yunanistan tarafı Selanik, baba tarafı da Bulgaristan ama Osmanlı-Rus Savaşı'nda gelen ilk göçmenler bizimkiler. Dedem İstanbul doğumlu, babam İstanbul doğumlu, ben zaten İstanbul doğumluyum. Yani biz İstanbulluyuz, bizim daha şeyimiz yok. Elif Hanım'la ortaokul arkadaşıyız. Asıl tanışıklığımız oradan. Çok kısa bir dönem birlikte devam etmiştik ki ben hatırlamıyorum bile.
<laughs> Hatırlayan bir arkadaşımız var.
Ee,
İki arkadaşımız var pardon. Birisi Serhat. Ona selam olsun buradan.
selamlar. Yıllar sonra tekrar bir araya geldik. Ee, başka bir arkadaşımızın vesilesiyle.
O da ortaokul arkadaşımız.
Cihat da hatırlamıyor mesela Elif'i.
Evet, selam olsun. Hatırlamıyorlar ama neyse.
Selamlar kardeşim. Sonrasında ben baktım ki Elif Hanım'la kafamız çok bir gidebilecek formatta. iki bin on yediden beri de birlikteyiz. iki bin yirmi yılında da evlendik Ağustos ayında.
Ve çok sorulan sorulardan bir tanesi daha. Nasıl bu kadar çok fazla gezebiliyorsunuz? Bu kadar vakit nasıl ayırabiliyorsunuz? Biz de böyle bir iş istiyoruz falan deniliyor. Bunun sebebi de pandemiden sonra bizim işlerimizin tamamen online'a dönmesi arkadaşlar.
Bu internet çeken, telefon çeken her yerde işimizi hallettiğimiz için bizim için avantaj oldu.
Normalde biz haftanın altı günü ofise giden tiplerdik. Ofisi kapattık, sanal ofiste devam ediyoruz vesaire. Evde duracağımız süreci dışarıda geçirelim istiyoruz. E çünkü daha geçen gün konuştuk. İşte tanışalı sekiz sene olmuş. Bunu normal bir işte çalışarak da sadece akşamları ve hafta sonları devam ederek de geçirebilirdik. Ama biz yani yıllardan beri gittiğimiz, gördüğümüz, yaşadığımız şeylerin
Evet, o kadar çok şey yaşandı ki belki de birçok çiftin yaşayamayacağı kadar fazla anı yaşadık.
ve inanın bunu da mümkün olduğunca kendimizce minimum şekilde yaşamaya çalıştık. Şöyle düşünebilirsiniz. İşte sekiz yıllık bu gezi ve kamp durumumuzda bir sefer otelde kaldık. O da Elif Hanım'ın doğum günüydü. üç günlük bir Kapadokya sürprizi yapmıştım. Onun dışında işte aylarca çıktığımız turlarda bile biz bir sefer gidip ne otelde kalırız, ne bir şey yaparız, ne dışarıda ekstrem bir yemeğimiz olur falan. Her şeyi devam ettirip o şekilde ilerleriz.
Kamp anlamında tamamen yaşam tarzımıza döndü bizim diyebiliriz.
Karavan ihtiyacı olan arkadaşlarımıza buradan seslenebiliriz. Karavanımızı satıyoruz.
E, plakamız Ankara plaka olduğu için bizi Ankaralı sanıyorlar. Biz İstanbul'da <laughs> yaşıyoruz. Pla- arabayı oradan aldığımız için plakayı değiştirmedik.
Benim ailem Sakarya'da. Onların yanında karavan kalıyor. Biz oraya gidiyoruz. Karavanı alıyoruz. Orasını bizim zannediyorlar. Bizimle hiç alakası yok orasının. Ailenin sadece yanına gidip eşyalarımızı toparlayıp karavanımızı alıp kampa çıkıyoruz. Dönüşte de oraya bırakıp tekrar geri geliyoruz.
Ve bu arada aramıza yeni bir üye katıldı ailemize. Kendisini zorla bize <laughs> evlat edindirdi. <laughs>
Geçtiğimiz hafta kamptan döndüğümüzde çok soğuk bir iki gün vardı. Aşırı ıslanmış şekilde evimize girdi. Ya biz de git diyemedik. Zaten şoka girmişti. Çok üşüyordu.
Üç gün kesintisiz kar yağışı olmuştu.
Biraz dedik dursun bakalım. Bir de baktık ki ishal. Dedik ki ölecek bu hayvancık. Şimdi bir haftadır falan bizimle onu takviyeleyip beslemeye çalışıyoruz.
Bir günden güne iyi oluyor. Modu falan çok iyileşti. Cırcır Hanım. Kendisi eğer iyileştikten sonra gitmek isterse sitemizde zaten bir sürü arkadaş var. Kedilerimiz var. Bırakacağız. Eğer istemezse de bizimle bundan sonra devam edecek. Hatta kamplarımıza götürmeyi planlıyoruz.
<laughs> Tabii uzun uzun turlara bizimle gelecek mecbur.
Kalırsa. Siz bu videomuzu izlerken bizler muhtemelen kampta olacağız.
Bugün çarşamba. Şimdi hemen bu videoyu hazırlayıp yarın perşembe günü biz yapıştırırız. Bu karda durulmaz Elif Hanımcığım.
Evet.
Şuraya bak ya.
<laughs> Çok güzel yağıyor.
Bizden şimdilik bu kadar.
Kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın diyoruz. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.